Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün üç Nisan Cuma. Akşam artık saat altı oldu. Bugün on beş gün sonra ilk defa dışarı çıktım. Market alışverişini yaptım eve. Ee, bir kargoya uğradım. Kargodakiler maskelerini takmışlardı. Ama sokakta gezen insanların çok umursadığını söyleyemem. Aslında bir iki görüntü çektim ama bir iki görüntüden sonra böyle bir sürü şeyi ellediğim için bir de onunla telefonumu tutmak istemedim. O yüzden devamını getiremedim. Zaten biliyorsunuz raflar boş. İşte hangi reyonlar boş? Et reyonları bomboş. Tam o sırada işte biri geldi. E, tavuk falan yerleştirmeye başladı. O açıdan güzel denk geldim. E, tavuk falan bulabildim. Et reyonu boştu. E, ondan sonra konservelerin olduğu bölümler boştu. Başka hangi raflar boştu? Tabii ki tuvalet kağıdı bomboş ve so- herhalde uzun bir süre tuvalet kağıdı falan bulamayacağız. Öyle gelmeye başladı. Çamaşır suyuyla ilgili e, temizlik ürünleri zaten yoktu. El temizleyiciler, işte dezenfektanlar falan maalesef onlar da yoktu. Ama neyse, sebze, meyve falan filan onları bulabildik Allah'tan. Günlük normal alışverişimi yaptım. Yine bir on beş gün boyunca mecbur kalmadığım sürece gerçekten çıkmayı da düşünmüyorum. Normal günlük dışarı çıktığımız zamana göre tabii ki insan sayısı daha azdı. Ee, yollar tabii ki daha boştu. Çünkü zaten burada da Virginia içinde bir emir verildi. Yani, e, sokağa çıkmak yasaktır denmiyor resmi olarak ekonomik sebeplerden. Ama, e, bu bir emirdir diyor. Market ve, e, sağlık ihtiyacınız olmadığı sürece mecbur kalmadıkça dışarı çıkmayınız dendi. Ama insanlar tabii ki çıkıyor. Hala işe gidip gelenler var. E, çok az kişi gördüm maske takan veya eldiven takan. Ben ikisini de her türlü önlemimi aldım. Ona göre çıktım. Market alışverişimi, e, dediğim gibi tamamladım, geldim ve etrafı görünce bu bilgilerden size bahsedeyim dedim. Amerika'da, Virginia'da son durum nedir? Önce ona bakalım. Önümde bilgisayarım var. O yüzden biraz oradan yardım alacağım. üç Nisan itibariyle Amerika'da maalesef zaten dünya çapında bir numaraya oturdu. Zaten ö-, oldukça da geniş bir kıta, yani, e, bunun yayılması, çoğalması da normal. Ama şu anda tam iki yüz yetmiş üç bin koronavirüs vakası var Amerika genelinde.
yedi binden fazla ölüm gerçekleşmiş ve kurtarılan da on iki bin olarak açıklamışlar. on iki binden biraz daha fazla. Yani genel durum bu. En çok New York'ta. New York'ta zaten yüz bini geçti vaka sayısı. yüz beş bine doğru gidiyor. Gün be gün ölümler maalesef artıyor. Neredeyse dört yüze yakın ölü oluyor bir günde. Bir günde dört yüz ölü inanılmaz bir rakam. Zaten Amerika'nın sağlık sisteminin çöktüğünü söylememize gerek yok herhalde. Yani çünkü bu kadar acil durum vakasını yatıracak bir hastane ya da cihaz yeterli gelmiyor. Aldığım haberlerden, dinlediğim haberlerden öğrendiğim kadarıyla. New York'ta biliyorsunuz meşhur Central Park var. Central Park'a ilk yardım hastanesi gibi çadırlar kurulmuş, böyle bir yer kurulmuş. Bir kısmına oradan bakılıyor. New Jersey'de fuar alanı vardı. O fuar alanı mesela hastaneye dönüştürülmüş. Bu tür şeyler geçen hafta sonuydu. Yani geçen cumartesiydi galiba. Buradan böyle büyük bir gemi New York'a yola çıktı. Çünkü doktorlar gönderildi, malzeme tedarik edildi. Burada da durum vahim ama tabii ki New York kadar değil. Çünkü buranın New York kadar kalabalık bir nüfus yoğunluğu yok. New York'un dediğim gibi New Jersey'nin durumu gerçekten çok fena. Orada zaten şu anda sokağa yasa çıkmak yasak. Herhalde ordu falan bekliyor yollarda gördüğüm resimlerden dolayı. Ayrıca bugün de zaten e, milli yas ilan edildi New Jersey tarafında. Orada şu anda bayraklar yarıya indi ve kaybettiklerimize, kaybedeceklerimiz için e, bir anıt yapılacaktır dedi. Onları sonsuza kadar hatırlayacağız dedi bu uğurda ölenleri diye bir açıklama yaptılar. Bu süreç boyunca e, Amerika'da eğer böyle yüz bin, iki yüz bin ölümle atlatılabilirse iyi bile atlatmış sayılacağız diye bir açıklama yapmıştı Trump. Bu gerçekten korkunç bir rakam. Yani bunun iyi olduğunu düşünmek, bu iyi ihtimalmiş. Kötü ihtimal bir milyondan fazla e, ölü olursa kötü ihtimalmiş. Yani iki yüz bin ölü bile korkunç bir rakam. Dünya çapında zaten e, bizim kendi vatandaşlarımız da, Türkiye'de de burada da her yerde çok fazla ölü sayısı var. Yani ama insan bir tane iki taneye bile üzülürken böyle rakamları duymak dehşet verici oluyor benim açımdan. Mesela New York'ta durum çok kötü. Orada da yaşayan çok fazla Türkler var ve maalesef haberlerde Türklerin de ölümleri geliyor. Ve de daha da kötüsü şu anda bizim e, Türkiye'den bakanlığın açıklamasına göre cenazeler Türkiye'ye gönderebiliyor ama gönderilebiliyor. Ama düşünsenize yakınlarını hiçbir şekilde kabul etmiyorlar. Sen cenazeyi uğurlayamıyorsun bile. Gerçekten korkunç bir durum. Yani öyle pis bir hastalık ki insan sevdiğinin Cenazesini bile kaldıramıyor. Yani bunu böyle konuşması bile çok zor, çok korkunç. Dediğim gibi durum Amerika için gerçekten hiç iç açıcı görünmüyor. Üstelik e, önümüzdeki iki hafta daha da korkutucu, daha da ciddi rakamların bizi beklediği sö- söyleniyor. Yani umarım burası için de sokağa çıkma yasağı verilir. Çünkü bugün markette gördüm, şu para atılan oyuncak arabalar var ya, oraya biri çocuğunu bindiriyordu marketin önünde yani. Arkadaş hiç mi oyuncak görmedi yani, sanki ne işi var bu, hangi zihniyette sen şimdi o makineye çocuğunu oturtturuyorsun? Gerçekten aklım almıyor. Öksüren falan böyle bir iki kişi de vardı. O yüzden hani zaten takıntılı oldum. İyice dikkatimi çekti benim de. O yüzden algıda seçicilik yaptım galiba biraz. Her neyse, Amerika'nın genel durumundan Virginia'nın genel durumuna geçelim. Yaklaşık yirmi bin kişiye test yapılmış ve şu anda Virginia genelinde, Virginia Karadeniz bölgesi boyutlarında bir eyalet. Önce onu söyleyeyim. Ee, bir ucundan bir ucuna oldukça geniş bir eyalet. yirmi bin kişiye yaklaşık test yapılmış ve iki bin tane şu an net e, vaka sayısı var. Bunların üç yüz on iki tanesi hastanede tedavi görüyormuş. Gerisi evlerinde karantinada geçiriyor ve maalesef elliye yakında ölü sayısı var. Bir, mesela Virginia'nın yoğunluğu bu başkent Washington D C'ye yakın olan kısımlarda, kalabalık bölümlerde yoğunluk var. Orada durum daha artık ama ben oraya, yani benim yaşadığım şehir Washington D C'ye, yani Virginia'nın en uç kısmına yaklaşık olarak hmm, üç buçuk saat uzaklıktayım. Bizim bölgemizde, benim yakın çevremde ise şu anda verilere bakayım. Virginia Beach'te vaka sayısı her gün güncelleniyor. Bugün yüz otuz kişiye çıkmış vaka sayısı. En yoğun yaşanan yerse Fairfax, Virginia eyaletinde ve Fairfax'te Türklerin çok ağırlıklı yaşadığı bir şehir gerçekten. Ee, o yüzden Washington D C'ye yakınlığından dolayı, iş imkanlarının daha çok olmasından dolayı Fairfax'te e, göç oranı yüksek. Orada da Türkler çok fazla ve orada şu an dört yüze yakın vaka sayısı var. Ee, New York'tan sonra tabii bunları söyleyince e, biraz rakamlar çok önemli değilmiş gibi görünüyor ama oranın yoğunluğuyla buranınki bir değil. Her koşulda bunu ciddiye almalıyız. Yani Virginia Beach şu anda yaklaşık olarak yüz otuz vaka sayısı gösterse de burası bir ilçe gibi yani Virginia Beach. Yakınımızda Norfolk var, Chesapeake, Portsmouth. Bunların hepsini total olarak bakacaksan ve de belki de evinde geçirenleri de düşünecek olursak bizim de çevremizde beş yüze yakın vaka sayısı vardır diye tahmin ediyorum. Çünkü burada da her şeyi net bir şekilde birebir aktardıklarını düşünmüyorum. Gelelim biraz daha Amerika'dan haberlere.
Ee, biliyorsunuz bir yasa tasarısı açıklandı Amerika'da, e, ekonomik destek paketi açıklandı. Bu paket yardımıyla kişi başı bin iki yüz dolar yardım alacak. Ama tabii bunun bazı şartları yok değil, yani önüne gelen herkese bin iki yüz dolar dağıtmayacak. Yüksek gelirlilere yıllık, e, bir orana bakılacak ve yüksek gelirliler bundan yararlanamayacak. Ama kişi başı bin iki yüz dolar yardım yapılacağı açıklandı. Çocuk başına da beş yüz dolar vereceği açıklandı. Bu herkesin adresine sanırım çek olarak gönderilecek. Bunun şartları nedir? Bekar bireylerin, e, yani bakmakla yükümlü kimsesi olmayan kişilerin yıllık geliri en fazla yetmiş beş bin dolar olabilir. Brüt geliri yetmiş bin, yetmiş beş bin doların üstünde değilse o kişiler bin iki yüz dolar yardım almaktan hak kazanıyor anlamına geliyor. Onun haricinde ev halkında geçin, bak-, bakmakla yükümlü olduğu kişiler olan kişi için yıllık yüz on iki bin dolar tavan sayısına bakılıyor. Yani yüz on iki bin doları eğer geçiyorsa onlar da yardımdan hak kazanamıyor ama geçmiyorsa mesela bizim için geçerli olan bu galiba. Bu şekilde düşünürsek yüz on iki bin dolar üst rakam olmadığı, onu geçmediği sürece herkes yine yardımdan hak kazanabilecek. Bize de dediğim gibi bu rakam gönderilecek. Ee, bunun için, e, nasıl ayarlanacak? Yani hani bu rakamın üstünde para kazanan hiç almayacak mı anlamına geliyor. Öyle bir şey de yok. Mesela bu rakamın biraz üstüne çıktığınızda, her yüz dolar üstüne çıktığınızda beş dolar daha eksik rakam alacaksınız. Yani bunu da öyle hesaplamışlar. Yani mesela bu rakam beş dolar, beş dolar, beş dolar nereye kadar erir? Ee, yaklaşık hesaplayacak olursak, e, yıllık yüz bin dolar geliri olan bekar bir kişi bu rakamdan hiçbir şekilde yararlanamaz. Ama işte, e, yetmi-, bunun altında olan kişi az da olsa az da olsa bu miktarda mutlaka paradan yararlanacaklar. Haberlerde bakayım başka ne görüyorum. Ayrıca ben Amazon Flex ve DoorDash gibi işler de yapıyordum biliyorsunuz. Onların da, e, mesela DoorDash sigorta işlemlerini çalışanlarının karşılayacağını açıkladı. Bunun ne demek oluyor? Yani hani ben atıyorum ayda bir kere DoorDash yapmışım. Tabii ki beni karşılamıyor ama belli bir rakam sayısında dağıtım yapanı, her gün çalışanı korumakla yükümlüyüz diye bir açıklama yaptı DoorDash. Bu da güzel bir şey çünkü Amerika'da sağlık inanılmaz pahalı. Gerçekten sigortanız olsa bile burada full kapsamlı bir sigorta yaptırmak zaten aylık neredeyse bin dolar ödeme yapıyorsunuz anlamına geliyor. O yüzden, e, yaptığınız sağlık sigortaları genelde zaten atıyorum yüzde yetmiş ödemesini falan kapsıyor. Sizin cebinizden illaki bir şeyler çıkıyor. O yüzden de sağlık burada çok önemli. Sigorta çok önemli. Bir kişi varmış. Ee, şu an nereden duyduğumu unuttum. Kimden duymuştum ya? Birinden duydum. İşte bu koronavirüsü geçirmiş. Hastane masrafları en son hastane masrafları otuz beş bin dolar olarak çıkmış. Yani bütün birikiminiz, bütün mal varlığınız gidebilir demek anlamına geliyor bu, eğer sigortanız yoksa bir kere böyle bir hastalığa yaka. Bu bir tek bu koronavirüs için geçerli de değil. Gerçekten Amerika'nın sağlık sistemi Feci. O yüzden şu anda doktor yetersizliği var, malzeme yetersizliği var. Hiçbir şey yeterli değil yani şu anda. Bu işin ilacı bulunacak mı bilmiyorum ama çalışmalar var. Hatta e, başkan yardımcısı dündü galiba açıklama yapmıştı. Bir tane ilaç varmış, hastalar üzerinde denenmiş ve olumlu cevap vermiş. O yüzden de sanırım bunun kullanımı yaygınlaştırılacak ya da üretimi yapılacak, artık ne ilacı olduğunu bilmediğim için. Ama en azından onaylanan bir şey olduğunu duymak bile güzel bir şey. Aynı şekilde Türkiye'de ve başka ülkelerde de çalışmalar var ve onaylanan şeyler olduğunu e, Türkiye'deki Sağlık Bakanımız da söylüyor. İnşallah gerçekten nereden çözüm gelirse gelsin, bir yerden çözüm gelsin ve kimse artık hasta olsa bile bu illetten kurtulsun, bu salgın bitsin istiyorum. E, kimse sevdiklerimiz, kimse hasta olmadan sağ salim atlatalım inşallah bu günleri. Hasta olmaktan ziyade gerçekten Allah korusun hastaneye düşmekten daha çok korkarım herhalde. İnşallah öyle şeyler başımıza gelmez. Bu yüzden de e, şahsi karantinamız olarak düşününce yaklaşık üç haftadır gerçekten evdeyiz. Okulların tatil edildiği andan itibaren biz de dışarı çıkmadık, zorunlu bir ihtiyacımız olmadığı sürece. Beni Instagram'dan, story'imden takip edenler e, görüyordur. İşte yürüyüş yapıyoruz, sokaktaymışız gibi görünüyoruz ama burası zaten e, normal bir mahalle. Yani nasıl diyeyim? O gezdiğim, yürüyüş yaptığım yer bizim mahallemiz. O yüzden de zaten doğru dürüst insan yok. Bir de köpeğini çıkarmaya, gezdirmeye çıkaranlar oluyor. Ya da tek tük yürüyüş yapanlar ve alan geniş olduğu için zaten mesafemiz oldukça geniş bir şekilde yürüyoruz. O yüzden bir tehlike arz etmiyor. Çünkü bir park yok. Üstüne dokunduğumuz bir metal yok. O yüzden de sıkıntı oldu. Yani yürüyüş yapmak yasak değil. Zaten arkadan da görüyorsunuz, bizim arkası golf sahası. Ee, şu büyük ağacın oradan itibaren golf kartları geçiyor. İşte e, golf kulübü üyeleri gezebiliyor orada. O yüzden de e, yani önümüz açık. Burası da yürüyüş alanı var. Yani çok rahat, gördüğünüz gibi insan geçmiyor doğru dürüst. Yapıyoruz. Allah'tan buna şükrediyoruz. Yani en azından bir bahçemiz var. Çıkıyoruz, hava alıyoruz, yürüyüş yapıyoruz. Yani o yüzden çok fazla şikayet etmeden evde zaman geçirmeye çalışıyorum ama kendimi mutfağa verdim neredeyse. Sürekli bir yemek yap, ev topla. İnsanı basıyor yani. Artı on kiloyla falan çıkacağız herhalde bu karantinadan ama yeter ki çıkalım. O yüzden çok da önemli değil ne kadar kilo aldığımız. Yeter ki bitsin bu süreç ve biz de sıradan güzel günlük rutin hayatlarımıza geri dönebilelim. Ee, ne kadar şükretsek azmış aslında aldığımız sağlıklı her nefese. Bunu zaten ben farkındaydım. Yani elbette ki her gün şükrederek güne başlıyorum.
Ama yani yaptığım sıradan şeylerin ne kadar değerli olduğunun farkında değildim. Ben de bu süreçte evde düşünme fırsatı buluyorum ve bazı şeylerin değerini daha iyi anlıyorum. Amerika'dan haberler bu kadar işte. Unuttuğum bir şey var mı bilmiyorum. Ee, varsa zaten böyle ufak ufak bilgiler Instagram'dan da paylaşmaya devam ediyorum. Artık videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinize gerçekten sağlık diliyorum. Sağlıkla kalın. Sevdiklerinize iyi bakın. Onları çok özleseniz de telefonlarla görüntülü görüşün. Mümkün olduğunca kimseyle bir araya gelmemeye çalışın. Ee, sosyal mesafenizi koruyun. Bu gerçekten başka türlü bitecek gibi görünmüyor çünkü gerçekten. Hepimizin Allah yardımcısı olsun diyorum. Ve kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere.